Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün saat sekiz buçukta Türkiye Kupası maçı var arkadaşlar. Tek maç. Ee, güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Almanya Kupası maçları da var. Onları da yorumları veririz arkadaşlar. Beşiktaş Kayserispor karşılaşması saat sekiz buçukta Beşiktaş'a e, bir elli bir oran açılmış. Maç sonucu iki dört deplasmanın oranları düşüyor arkadaşlar. iki buçuk gol üstü bayağı e, güzel bir oran açılmış bir elli dokuz. Varına bir altmış bir, yokuna da bir yetmiş üç oran açılmış. Yine Beşiktaş dört iki en son üç sıfır üç bir bitmiş. Arasında oynanan maçlar üst şeklinde gollü geçmiş. Sakat cezalar çok fazla. N'Koudou, Vida, Oğuzhan, Mehmet Topal, Joseph, Pjanic. Önemli eksikler var. Deplasmanda önemli eksik iki tane oyuncu var. Mensah ve Emrah Bassan arkadaşlar. Kayseri'de gol bulur. Son maçında zaten e, Trabzon'a karşı iki tane attı. Çok da iyi performans gösterdi. Hikmet Karaman öğrencileri bence Kayserispor gol bulur arkadaşlar. Burada temizinden almak isteyenler hemen deplasman sıfır buçuk üstünü alabilir. bir nokta kırk bir oran çok değerli, çok güzel. Ee, yüksekten de var şeklinde alabilirsiniz. İki takım da birbirine gol bulacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ta Kayseri'de atar. Ee, burada kazanan bir takım varsa Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Değerli dostlar, bir ve dört buçuk alt idealdir. Almak isteyenler maç sonucu bir ve dört buçuk alt şeklinde bahislerini alabilirler. Ee, güzel karşılaşma olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bir sonuç çıkardım. Bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Ayrıyetten yüksekten almak isteyenler bu şekilde alabilir. iki buçuk gol üstüne yatkın bir maç. Açıkçası e, ev sahibinden en azından e, üç sıfır üç bir skor bekliyorum Beşiktaş'tan. Ama tabii sakat cezalar var. E, her şey olabilir bu maçta. Önemli eksikler. İlk yarı sıfır buçuk üst tercihinde kaçırmayın. Değerlendirin derim. Alınabilecek en güzel bahis dediğim üzere arkadaşlar ev sahibi bir buçuk gol üstü alınabilir. Bu şekilde bahisinizi alın. bir nokta elli dört oran değerlendirebilirsiniz. E, iki buçuk gol üstü arkadaşlar demek istiyorum. Alternatif tercih olarak da ev sahibi bir buçuk gol üstü bir elli dörtten değerlendirebilirsiniz. Çok güzel, ideal bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Gollü karşılaşma bekliyorum. Ee, aranda oynanan genelde maçlar arkadaşlar gollü geçmiş. dört beş gol yani gollü bir karşılaşmalar olmuş. Bakın üç sıfır üç bir dört iki yani farklı skorlarla bitmiş. Bu maçta farklı biteceğini düşünüyorum. sekiz buçuktaki Hannover Leipzig karşılaşması arkadaşlar. Kupa maçı. Değerli dostlar, son iki maçın üç maçını kazanmış Hannover'e karşı. Deplasman galibiyeti alabilirsiniz arkadaşlar burada. Deplasmanın kazanacağını düşünüyorum. Ee, Deplasmanın kazanacağını düşünüyorum. Leipzig galibiyeti alabilirsiniz burada. iki buçuk gol üstüne de gideceğini düşünüyorum. Hamburg Karlsruhe karşılaşması var arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar alınabilecek en güzel bahis. Güzel karşılaşma olacağını düşünüyorum. İki takım da birbirine atar. Arkadaşlar alabilirsiniz. Alternatif tercih iki buçuk gol üstü gideceğini düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla oynayabileceğiniz bir karşılaşma, deplasman sıfır buçuk üst alabilirsiniz. Karlsruhe en az bir gol bulacağını düşünüyorum bu maçta. Günün üç tane karşılaşmasını arkadaşlar yorumladım. Beşiktaş karşılaşmasına, Beşiktaş Kayseri karşılaşmasına arkadaşlar e, ev sahibi bir buçuk gol üstü ve maç sonucu bir gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. iki buçuk gol üstü şeklinde bahisleri açık arkadaşlar. Var şeklinde temiz alabilirsiniz arkadaşlar. Var şeklinde e, her çoğu birçok programdan geçirdik. Var şeklinde birçok maçlardan bitmiş, var şeklinde biteceğini düşünüyorum. İki takım da birbirine bulur. Kendi Beşiktaş'ın sahasında gol veya goller çıkar arkadaşlar. Olursa en fazla iki bir skor biter arkadaşlar. iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Günün karşılaşmaları bu şekilde. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.